Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Şaka oynayacağız amına. Evet arkadaşlar, bu Minecraft oynayacağız. Bakalım. Hebebe hebebe hebebe. Evet. Burada dünya vardı benim. Hayatta kalma. <coughs> Hayatta kalma. O yüzden bunu çakıyorum. Ananı. Bugün Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta benim daha önce hayatta kalma vardı. Hayatta kalıyorduk. Ha. Evet bu. Ha, burada evim yapmıştım. Ağaçlar var mı lan? Ha varmış. Ağaçlar nerede aman? Ha ağaç var. Ne yapsam lan? Evin içine bir bakalım ne bok. Ne siktir et lan hadi bakalım. Ya da eve girelim ha siktir et amına. Ay hayvan var. Gel lan bu ya. Gel lan bu namussuz koyun. Ana yeter açık kapat. Reklam yere indi. İn reklam yer. İn reklam da şöyle ya. Adidas ayakkabı 500 TL. Yok 10 TL, bu TL, dünya 31 TL diye. Şöyle. Neyse biz de bunları dinlemeyiz. Arkadaşlar bugün oyun videosu çekiyorum çünkü yarın işe gitmeyeceğim. O yüzden bugün oyun videosu çekiyorum. Yarın da arkadaşım beraber sinemaya gideceğiz. Evet. Minecraft oynamayı çok. Ben en sevdiğim oyun valla PUBG Mobile. Minecraft ara sıra oynanıyor. Yo bak sonra ben YouTube'da dolaşıyordum. Bir tane oyun çıkmış. Minecraft diyeceğim bu oyun. Ama böyle Minecraft değil. Böyle bunun gibi Minecraft değil ama. Böyle çok çok güzel. En iyi Minecraft ismi neydi ya? Ben unuttum. Unuttum ya. Ama Minecraft güzeldi. Herkes bu Minecraft'tan çıkmış. Diğer eski Minecraft'tan çıkıp yeni Minecraft geçmişler. Bazıları. O yüzden Minecraft ben baktım Minecraft kötü ya. Hiç güzel değil. Ama ne bileyim her şey farklıdır. Mesela yumrukla taş kıramıyorsunuz ya. Yumrukla taş kıramıyorsunuz ya. Diğer Minecraft'ta yumrukla taş kırıyoruz. Böyle değişik hayvanlar var. Saçma saçma şeyler var. Çok saçma işte arkadaşlar. Böyle saçma saçma şeyler var işte. Allah.
Evet. Oha, o ne lan? Ne uzunmuş. Kısa sandım ben, değil mi? Ananı. Hebebe. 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 Yürü yürü. Yürü. Kapa kapa kapa. Geliyor. Oldu lan yarra. Diyemem amına koyayım. Yarra ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun yarram? Haydi oğlum. Git lan evimden. Git lan. Kafaya koyayım ha. Bekle lan sen. Sen gitmiyor musun? Sen gitmiyor musun lan? Nasıl lan? Ananı. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel gel gel. Gel. Siktir git diyorsa. Evet. Evet, yemeğimi doldurdum. Şimdi biraz ne yapalım? Ne yapsam ya? Odun kazdım. Dur. Mağaraya gidelim. Mağara bulup mağarada bir şeyler bulayım arkadaşlar. O da ölüyor, ne bok ölüyoruz kalıyoruz. Biri gelir. Biri gelir bana, zombi gelir ya da iskelet gelir. Arkamdan panik atır kaçar. Ölüyorum ben de. O yüzden. Bak burada creeper var. Bak creeper bak orada. Orada gariban he. Gariban. Ne yapıyorsun gariban? O sıkıştı mı? Ananı. Haydi oğlum. Çıkamıyor mu? Yarra. Gelirsem döverim ya. Ama. Salak. Ananı. Biraz bir şeyler bulayız. Ne bulalım? Taş nasıl ne bileyim. Mağara bulayız. Mağaranın boklar yaparız.
Evet arkadaşlar. Kar. Ananı. Ölmedim lan. Çünkü ben sağlıklıyım. Kolay kolay ölmem bro. Ana. Kolay kolay ölmem ne demek? İngilizce gom gom yaptım. Yani üstten atladım da. Ana sana. Bebe öldürdüm. Gel lan buraya. Lan, gel lan buraya. Annenin yanına götüreceğim ya buraya. Babanın annenin yanına götüreceğim hadi. Gel. Gelsene lan, nereye gidiyor? O vuramıyorum. Bekleyin arkadaşlar, sazı takıp geliyorum.
Anne, tuvalete gidiyor.
Ya durduracağım. Allah Allah.
Ne oluyor?
Engel. Git git hadi. Gitsene tuvalete. Engelli midir nedir?
Kim çarpıyor kapıyı ya?
Yusuf.
Mal mısınız be?
Ben suçum var diyorsan suçu. Benim yok böyle kapıyı kapat bak kapatıyor. Ya ben video az sonra video kapatayım ya. Ne oldu lan? O mağara bulamam lan. Mağara bulamadım zaten. Amına. Yemek alamıyorum ya. Yani aç olabilir. Bayılayım yemek. Açlıktan öleyim. Orada. Yemek lazım. Yemek lazım, ne yapayım ben? Evet. Şu an mağara buluyoruz ama bulamadık. O mağara ne kayboldu lan?
Banyo hazırladım. Hadi seni bu şişme havuza sokalım. Pekala. Bit şampuanıyla başlayalım. Tüm bitleri öldürmek için bolca kullanmalıyız. Bu çok fazla. Gözüme şampuan kaçtı. Eyvah. Merak etme. Bunun için bir aletim var. Bu vizör şampuanı gözünden uzak tutacak. Bir şey daha. Ördek duş başlığı. Ördek teknesini sürerken sen duş alacaksın.
Evet. Yemekleri alalım.
Gördün mü? Aletlerin mükemmel çalışıyor.
Canın yemek lazım o yüzden.
Tamamdır.
Arkadaşlar yemek olmazsa ölür.
Vay be, artık başım kaşınmıyor.
Bir şeyler oldu bana.
Bu bitlerden kurtulmak için başımı
Oy. O yüzden.
yüzümü korumak için
Amına koyayım. Bunun içine anana.
Pekala, giyindim.
Yemek topluyoruz, ölüyor mu amına koyayım?
Saçımdaki bitleri kontrol edeyim. Çok fazlalar.
Öyle bir adamı öldürüyor ki. Anasını aldık adamı.
Saçını tıraş etmeliyiz.
Nasıl ya?
Saç yoksa bit de yok.
Köpeğim olsaydı. Tavuk var ya. Ne yapıyor tavuk? Ne yapıyor?
Hiç görmüyor.
Tavuk ne yapıyor? Lok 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 lok.
En azından
<laughs> Amına koyayım. Kimse görmeden arkasına vursam.
Süper esnek güçleri olduğunu sanmıyorum.
Aha 3 kişi var amına. Diğerini vursam, öldürsem. İkisi saldırır bana.
Pastan
Hala ikisi beni öldürür.
otur ve bana kolunu göster.
Daha hayat öldürür beni. Neyse ilk direktim ya. Bakın kömür buldum.
Ben çocuğum ne oldu gene? Şampuan 10 dakikada geliyor karşıları.
Mal.
10 yok karşı yalan karşı.
Mal bu.
Anne bak sen de güzel geldi.
Anne bak.
Mamayı ilk mama vermiş.
Hiç öğretmem var. Evet arkadaşlar abi. Biz oyunumuza devam edelim. Bir numara karşı oynasın. Ne bakıyorsun kız, siktir gitsene. Allah Allah.
Hiçbir yere gitmiyor. Bu evde kalacağım.
Hadi git. Tamam. Tamam senin beynin yok ki. Beynin olsa da evde olamaz.
Ben mi?
Anam pardon.
Ya vurma ya, ne vurdun?
Sen vurdum. Hırr tanyo.
Sen vurdun. Öyle.
Ne diyorsun lan? Hırr tan tanyo.
Sensin öyle.
Sana pato sana kayu mama tanyo.
Ya hiç konuşma benimle. Otur.
Konuşma lan baba tanyo.
Fazla.
Yok arkadaşlar öleyim.
Ne?
Oluymuş. Al sana 14 Şubat. Şimdi kıdı. Tıkkım şimdi kıdı kıdı. Tıkkım şimdi kıdı kıdı.
Aa, tavuk var. Tavuk, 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 tavuk. Hadi be. Kimse görmeden. Aa, kimse görmeden dedim adam. Yok ben. Hadi şuna yarra. Hadi yarra. Ha ha, ezik. Aman adam. Konuşma lan. Beynin olmayan geç. Senin beynin olsun, senin beynin yok ki. Sen beynin olmayan eziksin. Atsana. Hadi tükür. Hadi tükürsene. Tükür. Hadi. Gücün yetmiyor. Lok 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 lok. Tüküremiyor lan bunlar. Ana. Evet arkadaşlar. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize bakın ve bye bye. Ölmedim mi?